Yıldırım yaşadıklarını ve o kritik süreci Hilal Haber'e anlattı ve bakın neler söyledi.
Bizler ilk günden itibaren bu iki arkadaşımızın nerede olduğu konusunda çalışma yaptık. İz sürdük tabir yerindeyse. Suriye'nin bütün bölgelerini araştırdık. Şehir şehir, köy köy. Ve sonuçta bu süreç içerisinde bir insani diplomasi çalışması başlattık. Bu çerçevede yine aynı dönemlere denk gelen ve iyi bir rastlantı aslında İranlı sivil insanlar Suriyeli muhaliflerin elindeydi. Onların bıraktırılması için uğraştık. Bu olayın üzerinde biz de İranlardan bir konuda ricada bulunduk. Dedik ki Adem konusunda ve Hamit konusunda siz Suriye rejimiyle iyi ilişkilere sahipsiniz. Bize yardımcı olun. Ve 2 aya yakındır bu görüşmeler devam ediyordu. Sonuçta Suriyeli yetkililerle aynı masaya oturma şansına eriştik. Ve bu kardeşlerimizle ilk defa yüz yüze görüştük ve sağ olduklarını dünya kamuoyuna duyurma şansına sahip olduk. Yine aileleriyle görüştüler bu arada. Tabii onlar merak ediyorlardı. Yani bizim sağ olduğumuzu Türkiye'dekiler biliyor mu idi dediler. Biz de ilk günden itibaren aslında biliniyordu ama yeriniz tespit edilemiyordu. İnşallah bu süreç kısa zamanda biter ve siz de evinize dönersiniz diye müjdeyi verdik. Adem bu arada hafızlığını yenilemişti. Kaldığı süre içerisinde Kur'an'ı baştan başa tekrar okumuş ve en son bitirdiğinde de dua etmiş. Allah'ım bugün müjdeli bir haber ver diye. Tam 20 dakika sonra Hamit'le Adem'i bizim yanımıza getirmişler. Orada Adem biraz duygulandı. Dedi ki dualarım kabul oldu diye. İyiler, dua edin. İnşallah sonuçlandıralım. Tabii zor bir süreç ama başarıya ulaşacağımıza inanıyoruz. Öncelikle İranlı yetkililer elinden gelen gayreti gösteriyorlar. Ardından Suriyeli yetkililer de gerçekten diyalog kanallarını açık tuttular. Bu konuda ılımlı davrandılar. Zannediyorum kısa sürede bir sonuç alacağız. Tabii görür görmez duygulandım. Onlar da duygulandı. Ama bulunduğumuz ortamda bunu belli etmememiz gerekiyordu. Çünkü gerçekten sağlam durmamız gerekiyordu. Birbirimize sarıldık. Sadece kulaklarımıza birbirimizin duyacağı şekilde hitaplarda bulunduk.